Hepinize merhaba dostlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'te bir şey deneyeceğiz. Bakalım yeni başlayan bir oyuncuya en yüksek petleri verirsek ne olur? Yani ne kadar bir sürede geçer onu öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki benim yan bir Roblox hesabım vardı. <laughs> Kendisi profil resmi bile yok. Ve kendimi arkadaş ekledim. Şimdi burada hemen Pet Simulator X'e giriş yapacağım. Şöyle size göstereyim. Ekranı göremiyor olabilirsiniz. Bakın şu benim gördüğünüz gibi yan hesabım ve yan hesabımı da oyuna ekledim. Oynadığım oyunlar şu anda bu hesapta pek yok. İki tane oyun var. Bir Arsenal, bir de Pet Simulator X. Pet Simulator X'e girelim. Ve bakalım, merak ediyorum çünkü gerçekten mi benim kuşum, evet, ne zaman ben böyle yayın video falan çekmeye çalışsam coşuyor anasını satayım. Yani durmuyor. Şimdi şöyle bir giriş yapalım ve en güçlü petleri vermeye çalışalım bakalım karakterimize ne olacak merak ediyorum. Bu arada tabii ki alışık olduğunuz Köpke Reis burada yok. Onun yerine güncellemeleri bile daha yeni görüyor. Ok diyelim. Gördüğünüz gibi şuradan bizim bir bankamız vardı. Oyunda hatırlarsanız. Kendisinin daha kaykayı bile yok. Kaykayı bile yok. Hiçbir şey yok. Şöyle hemen bankaya gelelim. Oyunun şu anlık değil. Ama gene güçlü petleri vereceğim ama şuradan hemen deposit deyip peki petleri depoya koyacağım. Bir tane pet kendisine kalmak zorunda. Deposit diyorum. Yes diyorum. Ondan sonra şuradan bir kaç tane pet takabiliyor ki bu? 4 tane takıyor, tamam. 4 pet takıyor, 4 pet takalım. Şimdi şuradan bir ha dur, ilk başta withdraw demem lazım. 1 2 hatta bunlar daha mı güçlü? Daha güçlü. 1 2 3 4 diyelim ve withdraw diyelim. Yes diyelim. Kendisinin de artık güçlü petleri var. Şimdi gördüğünüz gibi buralar açılıyor. Oraları açacağım ve oyunun en son bölgesine doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım. Şimdi güçlü petlerle neler neler olacak öğreneceğiz abi. Bakalım, başladık şimdi yavaş yavaş kasmaya. Onlar tek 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 gitsinler şöyle. Ve birinci bölgeye açtık. Hızlı bir şekilde. Tabii toplaması, yürümesi, her şey yavaş. <laughs> Olabildiğince yavaş gidiyor. Ve ödülleri de toplamaya başladı.
Yavaş yavaş başladı. Bakalım. Bu arada oyuna yeni başlamış gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Abi şaka gibi. Hiç şey kullanmadan deneyeceğim. Hani hiç normalde bunları toplayabiliyor biliyorsunuz ama onların toplamasını sağlaması yapacağım. Şimdi burayı açtı. Karşı tarafta 400 binmiş. Orayı hemen açar, orayı da hemen açalım. Şuradaki şeyi geçiyoruz da şurada bir güçlendirmeler vardı ya. Hani hızlı koşma mesela bilmem, onları bir deneyeceğim. Bakalım onlar ne durumda. Gördüğünüz gibi habire böyle kıra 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 gidiyorum. Ve bakalım bu ne kadar bir sürede bu iş olacak. Gerçekten meraklıyım. Buralar bunlar için hiçbir şey değil. Şöyle açabiliyorsak açalım. Açtık. Yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyorsun. Artı bir de şey deneyeceğim. Bir dakika, zaman kaybetmeyeyim. Petleri tek tek göndermeyi deneyeceğim. Singly al. Singly, singly de kalsın ya. Al dedik mi bu sefer bir tanesi bir yere, bir tanesi bir yere gidecek, gerek yok. Şöyle yapalım. Habire görevleri bitiriyoruz bu arada. Hani bu video biraz uzun olabilir ama şey yapmayın. Yani normal, çünkü daha yeni başlamış biri gibi gidiyoruz. Bir de ultralarına bakacağım. Hani bu şey vardı ya, yükseltmeler işte, hızlı koşma, hızlı koşma bilmem ne, ıt sıt tıt, onlara bakacağım. Onları da yükseltebilirsem onları da yükseltmeye çalışacağım. Yani buraları lapur lupur geçtik resmen. Şurayı açayım mı? Gerek var mı bilmiyorum ama. Bu arada bu hesap çok şey kaçırmış oldu ya. Vallahi çok şey kaçırmış oldu. Orayı da açabiliyoruz. Burayı açmak için ne istiyoruz değil mi? B istiyor değil mi? B'yi de biz nereden kasıyorduk galiba? Buradan kasamıyoruz. Tamam. Bunu da şimdi gideceğiz. Şu ikinci bölgeler falan vardı. Oyunu en başta oynayınca bayağı bir şey unutmuş gibi oldum. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Burayı da açalım. Yani oyunun en güçlü petleri demek istemiyorum ama bu bölgenin en güçlü petleri. Çünkü şu an elimde daha güçlü petler de var. Fakat ben hani daha yeni başladım ve burada ne kadar şey başarabilirim gibi düşüncelerle şey yapıyorum. Burası kaç bin açılıyor? 50 milyon. 50 milyon. O zaman bir dakika şöyle yapalım.
Şey özelliği vardı, böyle uzaktan çekme özelliği vardı. O özellik ışınlanma ücretsiz mi şu an? Evet, o bu arada. Aa, teleporta bak 200. Oo. Niye değil mi? Durun biraz geri gitmem lazım. Şok. Şu an şaşırdım. 200 Robux diyor. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 10 Robux'a mı ne almıştık? Değil misin sen? Diamond mı? Tamam. Aa, böyle açılıyormuş. Böyle açılıyor. What? Ha, hepsini açmak istersen diyor. 200 Robux. Tamam. Ah, tamam. Bu arada ben biraz şaşırmışım abi. Olabilir. Şuradaki ödülleri almış mı? Daha yeni başladı. Almamış diyor. Abi tabelaya bak. Oyunda hep diyordum ya fakir fakir diye. Lan oyunda fakir biziz lan şu an. Vallahi bak, oyundaki en fakir şu anda biziz. Bizden fakir bir insan yok şu anda. Bir de şu arkadaş var. <laughs> Şuradaki <clears throat> şeyi deneyeceğim. Açmayı deneyeceğim. Bakın açabileceğim mi? Ya daha çok şey istiyorum. Yani bu gittim yakından çekiyor ya. Onu biraz daha yükseltmek istiyorum. Onun için şu game'lere ihtiyacım var galiba. Abi sen de mi oyuna yeni başladın? Ben de yeni başladım. Ama senin petlerin çok kötü. Benim petlerim biraz bir tık daha iyi. Şimdi Ops muydu o, hangisiydi uzaktan çekmeye bakayım. Hızlı koşmayı istemiyorum. Bunu istiyorum. Bunu yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Şimdi bir deneyelim bakalım uzaktan. Evet evet, işte bu, işte bu. İşte bu, istediğim buydu. Uzaktan çekmesiydi. Güzel. Bak kanka, benim petler seninkinden daha güçlü. Tamam, şimdi daha kolay kasabiliriz. Biraz daha kolay kasabiliriz ama ya ilk bölüme göre bence bilmiyorum yani güncelleme gelmiş gitmiş bir şeyler olmuş. Biz bunların hiçbirini yaşamamışız resmen. Hani bizim zamanımızda bu teleport olayı bile böyle değildi. Yani şu anda 50.000 istiyorum.
Şimdi geldiğim noktaya ışınlanabilir miyim? Hatta bir dakika, şurada yapabileceğim bir şey varsa onu da yapayım. En azından biraz daha hızlı koşma olabilir bu. Şöyle bir gidelim bakalım. Biraz daha hızlı koşabilir miyiz? Petlerin gücü bilmem ne vesairesi var. Pet hızları var. Pet hızlarını arttırabiliyormuşuz. Kendi hızımızı arttıralım biz. Tamam, max'a ulaştın dedi. Pet slot takma özelliği mi? Ha bu şey pet hızı diyor. Petlerimizi hızlandıralım. Bunu da yükseltelim. Diamond mı yetmedi? Diamond yetmedi. Tamam. <laughs> Şöyle yapalım ama. Biraz daha hızlı hareket edecekler şimdi. Bu da bizim işimize yarar. Şu an random bir şekilde gönderiyorum elimden geldiği kadar. Bakalım. Şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapabileceğiz mi? Ha, burası şu an çok kolay bir malikane gibi ama. Bir de keşke toplayan petleri alsaymışım. Bunlar toplamıyor mesela. Keşke toplayanları alsaymışım. Ondan böyle toplamak zorunda kalmazdım. Ama neyse, toplamayanları varsayalım. Hani öyle iş gibi olsun. Şimdi kendi hızımı da yükselttim mi ben? Kendi hızımı yükseltmişim. Tamam. Şimdi buradan hemen şöyle bir teleport olalım. Teleport olalım ve şuraya gidelim bakalım. Burayı da açalım. Burada chest var. Bu chest biraz iyi veriyordu galiba hatırlamıyorsam. Hatta güzel veriyordu. Hemen şöyle açmaya çalışalım. Açtık abi. Çok güzel. 150 milyon diyor. Hemen şurada kasmaya başladım. Bu arada yumurtalar da açılmaya başladı. Burada lımbır lımbır kasarız şimdi biz. Hatta bu chest çok geç geliyor. Burada kasmayalım. Direkt gidelim <laughs> abi. Burası var mıydı ya? Ben mi hatırlamıyorum? Yani oyun çok değişmiş, güzelleşmiş demek de yanlış olur da. Bayağı bir değişmiş arkadaşlar ve artık Fantastic World'e geçtik. Yani Fantastic World ne demek? Tabii ki de şuradaki artık burada büyülerimizi falan açabileceğiz. Falan bilmem ne. Burada shop'umuz var. 250'ye diyor açabilirsin diye hemen açalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hemen açalım. Yumurtaların açıldığı uyarıları geliyor alt kısımda. Ve bana pet, bana yumurta şey verdi, pet verdi. Böyle mi oluyor? Bu oyun.
Oyunu güzelleştirmişler sanki. Şurayı bir açalım. Ve önümüzdeki mekanlarda açıldı. E ile buraya gidebiliyoruz. Fantastic Boys. Tamam. Güzel. Aa, coin yetmedi. Hemen coin kasalım. Ama şey galiba ilk direkt orayı açamıyoruz değil mi? Öyle bir şey var mı hatırlamıyorum ama. Ops, açabilirsin. Tamam. Yani şu anda biz aylarımızı vermiştik buralara gelmek için. Belki yayınlarımızı izleyen kardeşlerimiz vardı. Bu arada yayınlarımızı izlemek isterseniz açıklama kısmında linkler sizi bekliyor olacak efendim. Oradan direkt olarak gelebilirsiniz. Şimdi ben elimden geldiği kadarıyla şöyle ufak tefek toplayıp toplayıp <laughs> sadece dünyaları geçmeye çalışıyorum. Dünyaları geçmeye çalışıyorum dedim ama galiba şurada biraz katalım. Bayağı bir zorluyor. Ben şu an bu hızda böyle ilerliyorum. Hani yeni başlayan birini düşünemiyorum. O daha egg açacak, yumurta açacak, bilmem ne yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Ama şöyle bir şey daha var. Oyunda en yüksek petleri aldığınızda mesela şu an keyif alıyorum değil mi? Almıyorum. Çünkü neden? O şey yok. Mesela Samurai'yi daha yeni açıyorum. Burayı açabilir miyim? Direkt burayı açayım abi. Şurada uçmalık bir kısım vardı. Evet. Bir de şeyi de unuttum. Gidişi de unuttum. Burası home. Home'a götürüyor. Yani geldiğime de geri gidiyorum. Bir de bizim yanlış bilmiyorsam yerden bir yere gitmek için başka tamam. Şimdi de şu bölgeyi bir açalım bakalım. Ben yanlış bilmiyorsam en son burayı açtığımızda buradan sonra ama ne eksiğim var. Eksiğim var. O zaman bir dakika şurayı açmaya çalışıyorum. Oo, açabileceğim yeri açmaya çalışıyorum da çok eksiğimiz var. Bizim ihtimalle şuraya gidip burada chest mi var burada? Ne var? Bakayım.
Rainbow, Rainbow bilmem ne diyordu bakalım. Çünkü bunların bir kısmında az bir kısmında çok öyle bir mantık vardı. Şu an oyun bug'a girdi. Gerçekten oyun bug'a girdi. Normalde petler burada anasını hazırlıyor. Yani bu <laughs> kadar yavaş kırmazlar. Oyunda bug oldu. İnşallah hesabı hile algılamaz ya. Gerçi hile değiliz ama yani algılayabiliriz, bilemeyiz. Çünkü çok hızlı bir gelişme yapıyoruz. Baya baya biriktirmem lazım. 150 milyon mu diyordu? Ne diyordu o da? Bir şey diyordu öyle. Bakın burada da bu yeşilleri kırmak daha karlı. Abi oyunu sil baştan oynuyor. Ama bu oyunun en zaaf noktasını size söyleyeyim. Ya, en zaaf demek yanlış olur da. En böyle dandik şeyi. Yani parayı verirseniz oyunda popülersin. Mesela şu an oyuna para verdiğimi varsayıyorum, tamam mı? Ben oyuna para verdim ve oynamaya başladım. Gördüğün gibi böyle devasa bir şekilde kasabiliyorum. Şimdi buradan geri gitmenin yolu galiba geldim yer ama şurası mı çok beyaz. Bunun gözünü arıyorsun. Şurayı burayı açabiliyor muyuz? Bir daha deneyeceğim. İşte bu. İşte bu. Burası aslında oyunun en böyle en ama en iyi yeri değil. Ama şurada böyle bir şey var. Açabiliyor muyuz? Ha, şurayı açalım. Burada bir chest var. Bu chest o zamanlar çok iyi veriyordu. Bu chest yani. Bundan sonra chestlerle artık bir pet daha geldi bize. Ne geldi? Milyonluk pet geldi. B'ler var. B'ler varken ben ne söyleyeyim şimdi? Diamond geldi. Abi diamondlar yağıyor. Çok iyi. Habire kıracağız duracağız. Bakın şöyle biraz yaklaşacağım chest'e. En azından kırılan parça bana gelsin. Ne girmeyeyim de. Tamam. Kırılan parça direkt bana gelsin. Bu arada bayağı biriktirdik. Bayağı bayağı birikti. 18 dakika olmuş şu an için.
18 dakika olmuş ve toplamda bu kadar bittik. Şimdi burayı direkt es geçip şu bölgedeki yine tabii ki de burayı açamıyoruz. Portal. Bir dakika, bizim yalnız yanlış bilmiyorsam bizim arkadaşlar bir yer daha açmam lazım. Çünkü portalın dışında bir yere daha ışınlanmamız gerekiyor. Orayı nereden açacağımızı unuttum. Bu Fantastic Shop'a bir girelim bakalım. Buradan bir yere gidemiyoruz. Şu an beynim durdu. Buradan bir yere gidemiyoruz. Tamam mı? Home'a gidelim. Ya da Home'a bir gidelim. Spawn World'da bir gidelim. Spawn World'den mi bir yere gidiyorduk diye düşünüyorum da. Galiba karaktere o gelmemiş de olabilir. Çünkü orası var. Tamam, oraya atılıyorum. Başka neresi var? Buradan böyle gittik mi oraya gidebiliyoruz. Buradan burası zaten paralı bölge. Paralı bölgeden bakalım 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 bakalım. Şöyle bir ışından bakayım. Ama nereye biliyor musun? Bunu açamıyor muyuz? Cebe değil de Insit'e kadar gitsem yeterli. Buradan oraya gidiyoruz. Tamam. İkinci bölgeye gitmemiz lazım. Yani ikinci bölgede bir yer açmam lazım. Fantastic Shop Portal Enchant denen kısım. Enchant denen kısım burası, burada burası var. Biz buradan öteki dünya nasıl gittik ya? Üçüncü dünyaya. Tamam. Tek word. Ah, tek word. Tek word, tek word. Şu ikisini açmam lazım da. Şimdi onları da açayım. Ya bize bir yer daha vermesi lazımdı. Galiba buralar bittikten sonra mı veriyordu? Öyle bir şey mi vardı? Tam hatırlayamadım. Tamam, onu deniyorum ama bakalım olacak mı? Tamam. Word açılımı. Word hala açılmadı. Tek Word'u hala veremedim. Galiba bu dünyalara bir giriş yapmam gerekiyor. Şuraya bir girelim mesela. Burası klasik. Yani buradan bir şey toplamamın imkanı yok. Şuraya bir de girelim. Burası Ninja. Tamam, buraya da giriş yaptık. Buraya zaten girmiştik aslında da şuraya girelim.
Burada da bir şey yok. Ya şurada bir chest var, onu biliyorum. Ama bizim bir yerden ışınlanmamız lazım. Işınlanacağımız yer neresi? Bunlar güzel chestler bu arada. Kırın. Yani yeni başlıyorsanız bunları kırın. Bunlardan çok güzel şey geliyor. Şimdi buradan da geçelim. En sonki Heaven Chest'ten bir bakış yapacağım abi. Heaven Chest burada. Allah Allah, biz nereden geç? Galiba bir şey yapmam lazım ama oyun onu diye kabul etmek de istemiyorum. Çünkü oyunda bir dünya daha var. Ama o dünyayı bulamıyorum. Sebebi anlayamadım. O dünyayı bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Acaba pet mi açmam lazım? Bir şey mi yapmam lazım? Böyle manyakça bir hareketler falan yapacağım. Bakayım belki gelir diye umuyorum ama zaten en sonki bölge bayağı bir şey oldu. Yani değişti. Yani oyunu şey yapsanız da, oynasanız da dahi bulmanız çok zor. Sizi bir yerden bir yere bayağı bir gönderiyor. Buraya kadar geldik. Buradan sonrası yok mu? Yani ne, beynim durdu. Şu an beynim durdu. Burada bir yer kalmış. Orada bir yer kalmış. Bir dakika. Orayı açalım. Orayı açalım. Orayı alalım abi direkt. Tamam mı? Alamadık mı? O zaman onun yakınında bir yere ışınlanalım. Oraya alalım. Belki oraya aldıktan sonra açılıyor olabilir diye düşünüyorum. 7000 bir şey değil. Direkt açarız. Hemen açarız hem de. Açamayabilir çünkü 7B ama açarız ya. Niye açamıyorum? Şöyle hemen açalım bakalım. Burayı da açtık. Bu da buranın en amansız chest'i. Yani en güçlü petinizi dahi gönderse böyle yavaş yavaş kırılıyor. Burayı da açtık. Peki World'ü nasıl açacağız? World'ü geçtim. <laughs> Burayı nasıl açacağız onu bilmiyorum. Neyse efendim, ben videoyu fazla uzatmayacağım. Ama gördüğünüz gibi yani oyundaki en azından şöyle 825B güçlerle bu şekilde yaklaşık olarak bakacağım bir 24 dakika demiş. 20 dakika diyelim, 4 dakika konuşması olsun. 24 dakika bu, yani 20 dakika boyunca bu kadar kısa bir sürede ilerleyebildik. Umarım sizler de Ama bunun anlamadım ya. Bu sonradan mı geliyordu? Ne oluyordu? <laughs> Çözemedim. Neyse efendim. Bu şekilde kısa bir sürede ilerleyebiliyorsunuz en yüksek petlerle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bakalım. Açıldı mı? Aa, daha lootları da yan yeni buluyor. Ha, bir de oyundaki söylemedim, lootlar vardı. Bunlar vardı ama bunlardan da pek bir şey gelmiyor. Neyse efendim. Ben ikinci bölümü çekmek üzere şimdilik size veda ediyorum.